Hepinize kart videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün şu kutulardan aldım yine. on kart, iki hologram kart. Bir tane de mekanik. İlk önce şunu açalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı. Bismillahirrahmanirrahim. Ertuğrul Sağlam, Hagi Merih Demiral. Aynı kartlar. Hemen.
Neredesiniz?
Evet, kuzenim de burada video çekiyor. Azat, ona da abone olmayı unutmayın. Onda da aynı kartlar var.
Evet arkadaşlar.
Kutuyu açmadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim videom böyle bir şey ama siz yapabilirsiniz. Siz yapabilirsiniz buna like atmakta. Arkadaşlar şimdi siz sessiz olun lütfen, ben de açıyorum.
Azat'a da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de telefonu buraya koyuyorum. Siz arkadaş olun diye bir tane şey yapacağız.
Bakın arkadaşlar, onda da aynı.
Aynısı bende de var.
Şunu, şunu ben açayım mı?
At. Sen aç.
Orada çekme.
Nerede?
Kameralara gir öyle.
Neden?
Neyse arkadaşlar, ben bunları açayım. Hologram la.
Oha.
Oo, bu dörtlü olmuş.
Evet dörtlü. Arkadaşım dörtlü lan bu. Üçlüydür, dörtlü olmuş amına.
Oo. Aa, hologram burada.
Arkadaşlar. Lan dur, yanlış çektim. Amına yanlış çektim.
Maradona. Maradona ve Yunus Akgün. Maradona, Yunus Akgün.
Bu gözükmesin. Arkadaşlar bende de video var. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne?
Ar <laughs> arkadaşlar şu kartlara bak, dörtlü çıktı lan.
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar ben de kartlarımı hemen açmaya başlıyorum. De, ben de kart açıyorum amına.
Evet. Bu ne?
Nereden açılıyor?
Mason Mount, Fabian Ruiz, Lucas Torreira, Bruno Fernandes.
Arkadaşlar ben direkt açtım. <gasps> Amına. Arkadaşlar birisinden dört tane çıkıyor. Hemen açıyoruz. Lan şunu açayım ben.
Evet, Lucas Hernandez, Fabian Ruiz, Mason Mount, Lewandowski.
Oo! Arkadaşlar Lewandowski çıkarttım. Bir sürü şeyler çıkarttım.
Hologram burada.
Hemen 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 hemen.
Ya abi kartları ne yapmışlar be?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne? Victor Nelsson, Mikel Oyarzabal ve João Cancelo.
Arkadaşlar benim videom bitmek üzere. Lan bundan iki çıktı.
Ortada Neymar.
Arkadaşlar bende de ben ikinci videomu çekeceğim.
Lan burada da var.
Ne? Oha.
Arkadaşlar.
Yine çekeceğim ha.
Neymar, João Cancelo, Mikel Oyarzabal ve Victor Nelsson.
Arkadaşlar yarısını çekiyorum. Arkadaşlar benden bu ikisi çıkmıştı.
Oo.
Şimdi arkadaşlar bunu açmayacağız.
Evet, hologramlıya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. üç, iki, bir.
Arkadaşlar üç, iki, bir. Açıyoruz.
Ya Azat Azat'ın arka aynısı çıktı arkadaşlar.
Oha!
Aynısı bende de vardı. Bak Azat'ta bunlar çıktı, bende de bunlar çıktı.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Merak etmeyin, benim kanalıma abone olacaksınız.
Like atmayı unutmayın.
Oha! Şey çıktı arkadaşlar.
Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Çok iyi arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. Çok iyi kart açılımı oldu.
Şimdi yani arkadaşlar
Kutulardan bunlar çıktı. Mekanikten de bunlar.
yapacağız artık.
Bay bay.
Üf!